Birazdan izleyeceğiz, dur bakalım.
Hasretin cana yetti yar.
Cellat mı bu? Yok artık. Yok artık, iyileştim deme ananı avradım. Öf! Öf, şimşek çaktırdı. Ya buna düşüyor mu kızlar ya? Canım benim. Abisinin gülleri bunlar.
You're gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind.
Okey. Bu ne lan? Vay, yukarıda bomba patlamış. Aa, o ne ya? O neydi lan, ne izledik biz şimdi? Aman ablacım bak. Elim tetikte, havluyu açarsam yandık. Yine reklam mı yedik ya? Tamam güzel, devam.
Şimdi bana kaybol.
Ya ablacım bize ne senin eski okullarından.
남자들은 탐탐탐 내 입술 냠냠냠 어디 가도 당당당 등장은 짜짜짜 뛰자 뛰자 팡팡팡 Go 팡팡팡.
Abi elim tetikte derken. Ne yaptı şimdi pam pam pam? Ben bu kızı karıştırıyorum arkadaşlar. Bunlardan iki tane var değil mi? Biri sarışın olan, biri pembe ya da turuncu olan gibi bir şey var. Değil mi? Makarna reisler. Biri makarna, diğeri pamuk şeker. Ha tamam. Biri yemek sorusu. Aa, Mesut Özil. Oh. Komik lan bu. Bu tatlı. Tatlıymış. Mesut Özil.
You're gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind.
Eyvah, cellat geldi. Ne oldu lan şimdi?
You're gone and I gotta stay high
Aa! Ay yazık, evde çamaşır makinesi yok. Duşa kıyafetlerle giriyor yıkan.
all the time to keep you off my mind. Oh, oh, high, oh.
Aynen, hep kıyafetle girersin zaten. All the time.
Bir yanım hala savaşıyor.
Eve girdik.
Bir yanım çoktan yenik anne.
Ay şiddet görmüş. Hatırlıyor. Annesi, istemiyorum anne, lanet olsun senin kahvene sıçayım.
Anne beni anlayan yok.
Ama
Omuzumda yüklerim çok.
ya böyle yapardım eskiden evde.
Seninkinde yer kaldıysa başımı koysam biraz anne.
Ha, koca evinden mi gelmiş? Öyle mi olmuş? Kötü kocası var. Dayak yemiş. Annesini tutuyor.
Anne derdim dağlardan çok.
Ya.
Sorma halim, hiç gücüm yok.
Ya 50 lirayla dışarı çıkmış.
Elinde derman kaldıysa başımı okşa biraz anne.
Ay, ay parayı da dızladı. Ay yok, annesi koymuş. Ay anneye bak. Canım.
Anne beni anlayan yok.
Götten yedim ağlaya. Ya boş duyar ya aman. Neyse, masaj çıkaran ne güzel. Bu abla ne yapıyor? Aslı 2005. Türkiye 1.70. Bu ne abi? <laughs> What the fuck? Aslı'nın reklamı mı bu da? Burası boş mu? 5 kişiye abonelik. Pa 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 pa. 2005'te kaç oluyor lan? Ben 15 yaşındayken 2005 oluyorsa Aslı 15 yaşında mı? Hayır, saçmalamayın. Hayır hayır, Aslı 15 yaşında olamaz. Bu dolandırıcılıktır. Olamaz. Saçmalamayın, 16 yaşında falan olamaz. Saçmalamayın arkadaşlar. Oğlum bu nasıl? Nasıl olabilir ya? Benim 16 yaşındaki halimi gösteririm, götünüzle gülersiniz. Oğlum Aslı benimle eşit duruyor şu an. Allah Allah. Dur bakayım. İkizler Burcu. Aslı mı hala izlediğimiz? Değil değil ya. Olamaz Aslı Güler, olamaz. Değil ya. Değil değil, olamaz abi 16. Niye öyle yazdı peki 2005? Ne saçma lan, saçmalık bu. Bulun bu kızı. 16 olamaz, dolandırılıcı. Yok tamam, mümkün değil. Mümkün değil ya, öyle saçma. <laughs> Yine reklam yedik. Ya mükemmel reklamlar. Bir de ne oldu belli değil, isim de yazmıyor. Neden bunu görüyoruz? Allah Allah ya. Ney bu şimdi, ne yani? Yazmıyor da sonunda. Tam abim tamam, TikTokçuların da isimleri yazmıyor ki. Nasıl bulacağım ben onu? Bak Aslı da Aslı Güler. 16 olamaz bu. 22 yaşındaymış deminki kız. Niye öyle yazmış peki? 2005 ne o zaman? Allah Allah. Neyse. Öp, öp ne olur öp. Ne olur öp.
Aa Enes.
Neyse tamam tamam.
Enes mi?
Bu tarz aramızda sürtüşmeler olabilir.
Arkadaşlığın tuzu biberi.
Winter, hotter than lava anytime even in winter.
Hadi iyi dans edin. Şak şak çat çat bam bam. Pat pat helal lan size. Şak şak. Bum bum. Kız çok iyi dans ediyor bu arada. Bak. Şak. Helal lan size, alkış.
Şimdi bana buradan bir bakın. Kalbimin kırık olduğu belli oluyor değil mi?
Efendim?
Şimdi bana bir de buradan bakın.
Evet.
Buradan da kalbimin kırık olduğu belli oluyor. Demek ki neymiş? Benim kalbim kırık.
Ben yalnızım Rabbim. Dostum başka çaresi yok. Şimdi bana kaybolan yıllarımı ver deseler. Şimdi bana.
Ya hadi abartmayın, bir sene okula gitmediniz diye. Öznur 2001 yılında doğmuş. Bu <laughs> Arkadaşlar TikTok böyle bir şey mi evrildi? Şimdi şaka yapacağım. Yapamıyorum. Çocukların yaşı küçük. Yani ne bu? <laughs> Ya çok var söylemek istediğim.
Bebeğim, sana bir hata daha yaparsan affetmem demiştim. O yüzden.
Her şey burada bitti, toparlan gidiyorsun. Zamana bırakmadım, tehlike arz ediyorsun. Suçüstü tövbeler, kalbe ağır darbe.
Bebeğim, sana bir hata daha yaparsan
Bebeğim niye bunu başkasının sesi? Niye başkasının sesi?
affetmem demiştim. O yüzden.
Her şey burada bitti, toparlan gidiyorsun. Zamana bırakmadım, tehlike arz ediyorsun. Suçüstü tövbeler, kalbe ağır darbe. Dostum başka çaresi yok.
Ya aman bize ne sizin okul fotoğrafınızdan be geç.
Bebeğim, sana bir hata daha
Ya abi ay ya bebeğine, bebeğim ben seni özlüyorum. Allah Allah.
My boys won't hesitate to run up on your boy. 엉덩이 빡빡빡 남자들은 탐탐탐 내 입술 냠냠냠 어디 가도 당당당 등장은
Suratı vücudundan başka renk, farkındasınız değil mi?
짜짜짜 삐자삐자 팡팡팡 디스코 팡팡.
Yani yakın zamanda Alacakaranlık izledim. Bu kadar iyi vampir makyajı yoktu.
Hello bitches.
You're gone and I gotta stay high all the time
Ya gömlek niye?
to keep you off my mind. Oh,
Allah Allah. Erkekler de yapsa ya bunun ağlayarak 31 versiyonu. Yok mu başka? Başka yok mu? Bir tane daha izleyelim. Doymadım ben. CEO Man zorda TikTok videoları tepki. O ne? Ha, tepki veriyorsun abi sen. Dur bakayım.